Montajımız tamamlandı Murat Bey'in iki bin yirmi model Urban Plus aracına. Kamera montajımız. İlk başta kameradan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi kesme, biçme, delme olmadan montajımız yapıldı. Sonrasında gördüğünüz gibi CarPlay aktif durumda. Hayalet göstergemiz burada. Tüm bilgiler biraz önce kontrol ediyordu. Radyatör sıvı sıcaklığı, lastik basıncı, servis. Bunları tüm her şeyi görebiliyorsunuz. Sonrasında far yağmur sensörümüz burada. Geri görüş kameramız, gece görüşü gayet iyi olan kameramız. Çizgiler direksiyonla dönüyor. Tamponu ve arkayı geniş bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkamız yokuş. Arka tarafta evlere kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Far yağmur sensörümüz içinde. Sensörümüz burada açık. CarPlay'imizde, pardon, Android Auto vardı. Android Auto içinde gördüğünüz gibi tüm bilgiler, telefonun uygulamaların izin verdiği bilgiler, uygulamalar burada. Far yağmur sensörü içinde bir ikinci kademeye getiriyoruz. Far sensörü içinde otomatiğe getiriyoruz aracımızı. Manuel açık, kapalı. Bu da otomatik modumuz. Şimdi yağmuru test edelim. Yağmur ne kadar hızlı bir şekilde yağmurumuz yağarsa sileceklerimiz o kadar hızlı çalışıyor. Belli bir süre sonra dönüyor. Gece olduğu için şu an farlarımız da yanık. Göstergemiz, hayalet göstergemiz, CarPlay Android Auto destek ünitemiz, far yağmur sensörümüz, geri görüş kameramız. Gördüğünüz gibi her şey gayet güzel, verimli bir şekilde çalışıyor. Kilometre ışığımızda öyle bir yanma, sönme, herhangi bir arıza ışığı yok. Tüm bilgiler burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tüm Fiat severlere hayırlı günler diliyoruz.